Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Ben Hakan. Bugünkü filmimiz Kung Fu Panda. Küçükken TV başında defalarca izlediğim, bir de bilgisayardan birkaç kez izlediğim, benim en sevdiğim animasyon filmidir. Hazır dördüncü filminin fragmanı gelmişken bir inceleme yakışır dedik.
Stand back. I'm gonna kick my butt.
Hikayemiz şu. Başrolümüz Po adlı bir panda. Çok deli bir ninja hastası ve maymun, kaplan, leylek, yılan ve çekirge beşlisine hayran. Oyuncakları falan var. Neyse, bir kaplumbağamız var ve bu arkadaş ejderha dövüşçüsünü seçecek. O yüzden bizim panda yani Po oraya gitmek istiyor. Ama babası yemek sat falan diyor. Babası bir kaz bu arada. Neyse, biraz uğraşır, çabalar eder ama bir türlü izleyemez. En son havai fişeklerle falan içeri girer ve kaplumbağa da seni seçiyorum der. Herkes karşı, hatta bizimki bile karşı. Ama kaplumbağa çoktan seçti. İlk başlarda tabii ki beceremez. O ara bir de Tai Lung kaçtığını öğreniriz. Onun hakkında yapılan yorumlar falan, ne kadar efsane olduğuna dair yorumlar. Kaçışını da görüyoruz bu arada. Ben arada izlerim. Çok severim. Yani düşman karakteri çok iyi yediriyorlar bize. Bizim bu tarafta ise bunu niye seçtin ki muhabbeti falan dönüyor. Ama oradaki beşliyle o kadar da sıkıntı yaşamıyor. Kaplan bir tek yüz vermiyor. Usta Shifu da yüz vermiyor. Ama en son bizimkinin içindekini görüyor ve onu eğitiyor. Çalışmalar, bir şeyler bunlar yaşanıyor ama kaplan dayanamıyor. Ben gideceğim diyor. Tai Lung'u durduracağım. O ara diğer kalan dörtlü de geliyor ve Tai Lung ile bu beşli köprüde karşılaşıyor. Benim yine çok sevdiğim sahnelerden köprünün üzerinde dövüşme başlıyor. İlk kaplan, sonra maymun, yılan derken bir şekilde bunu köprünün ipine bağlayıp fırlatıyorlar. Tai Lung tabii ki bundan kurtuluyor ve onları bir ninja tekniğiyle yeniyor. Sen Tai Lung'a karşı iyice bir coşuyorsun. Lan neymiş bu herif diyorsun. Bizim leylek bunların hepsini getiriyor ve diyor ki Tai Lung geliyor. İlk başta Usta Shifu diyor ben halledeceğim. Sonra Tai Lung geliyor ve Usta Shifu'yu da dövüyor. Eski ustasını yani. Bu arada Tai Lung istediği şey ejderha tomarı diyelim. Bir tane kağıt işte. Bunun çok güç vereceğine inanıyor ve tam okuyacak, bu sefer bizimki engelliyor. Tai Lung ilk başta küçümsüyor bizimkini. Buradan sonra ise iş biraz şaka dövüşüne dönüyor. Bizimki komik komik dövüyor Tai Lung'u. Çok sevmem açıkçası. Hani komik mi komik ama Tai Lung gibi karakter de bu dövüşe yakışmadı bence. Bana öyle geldi en azından. En son ne olursa olsun Tai Lung sağlam bir tekmeyle bizimkini indiriyor ve o kağıdı da okuyor. Bir bakıyor kağıt boş. Bizimkilerin verdiği tepki veriyor. Po da güç içindedir muhabbetleri falan işte. Bilmiş bilmiş konuşuyor. En son Tai Lung sinirleniyor ve bizim beşliğe yaptığı tekniğin aynısını yapıyor. Ama bizim Po da işe yaramıyor. Anca gıdıklanıyor işte. En son göbeğiyle Tai Lung'u göklere fırlatıyor ve düşerken hesaplamalar falan yapıyor. Bir iki adım geri gidip tam önüne düşüyor. Daha düne kadar ödü mabadına kaçıyordu. Şimdi hemen şekiller, hareketler falan yapıyor. En son skaduş yapıp bitiriyor ve kutlamalar falan derken film de bitiyor. Filmin içinde biraz klişe barındırsa bile çok yaratıcı dövüş sahneleri ve gerçekten çok komik olmasından dolayı bu klişeleri kaldırabiliyor. Ama yine de güç içinde muhabbeti ve aa aslında bu ne kadar güçlüymüş klişesi daha farklı işlenebilirdi. Bunlar sadece istek, yoksa hiçbir şey değişmese bile benim hala en sevdiğim animasyon film. Karakterlere geçelim. Po çok severim. Gerçekten çok komik ve eğlenceli bir karakter. Eğer Biraz bile eksisi olsaydı dövüş boyunca full Tai Lung'u tutardım ama normal tepkileri bile benim çok hoşuma gidiyor. Ben çok severim açıkçası. Usta Shifu severim ama öyle aman aman da değil. Normal bir karakter benim gözümde. Beşli de genel olarak normal benim için. Kaplan biraz daha önde tabii benim için. Bence filme çok yakışıyor. O tarz ciddilikte bir karakter lazımdı bu filme. Tai Lung az çok anlamışsınızdır benim ne kadar sevdiğimi. Yeni filmde de geliyor zaten. Çok durmayacak gibi ama olsun, bir şeydir. Bana göre animasyon tarihinin en iyi kötülerinden. Sadece sonlarda bir tık başrol kurbanı olup biraz karizması çiziliyor. Ama benim için pek de bir etkisi yok o son sahnelerin. Ben her zaman Po'ya attığı tekmeyle hatırlayacağım. Kısacası yemeklerin peşinden koşup bir ejderha dövüşçüsü olabilirsiniz.